Öncelikle e, beni kabul ettiğiniz için e, bugün burada çok teşekkür ediyorum. Plan ve Bütçe Komisyonu benim için bir aile, bir yuva. Burada bulunan tüm arkadaşlarımızla geceli gündüzlü çalıştık. iki bin on bir iki bin on üç döneminde de Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanlığı yaptığım dönemde de aynı hava, aynı ortam, aynı samimiyetle tüm çalışmalarımızı yürütmüştük. Bu dönemde de iktidarıyla, muhalefetiyle, e, tüm partilerimizle gerçekten son derece uyum içerisinde bir çalışma yürüttük. E, çok büyük fedakarlıklar gösterdiniz. E, tüm komisyon üyesi arkadaşlarımız için söylüyorum. Her birinize teker teker çok teşekkür etmek istiyorum. E, isimleri burada teker teker zikretmek istemiyorum ama e, çok samimi yaklaşımınız, dostane yaklaşımınız, e, sürekli olarak bizleri kucaklamanız, e, inanın e, benim buradaki çalışma şevkimi daha da artırdı. E, ve e, çok güzel zamanlar geçirdik. Zaman zaman tabii sert tartışmalar da oldu. Bu da e, demokrasinin bir gereği. Elbette bu tür tartışmalar olacak. E, farklı düşünceler, farklı fikirler söz konusu olacak ki biz rasyoneli, e, doğruyu bulalım. Bu açıdan da Plan ve Bütçe Komisyonumuz e, gerçekten okul niteliğinde e, çok şey öğrendiğimi ve buradaki bulunan arkadaşlarımıza da bu komisyonun çok şey kazandırdığını biliyorum. Onun için sizlere şükranlarımı arz etmek istiyorum. Her bir arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ee, her zaman emrinizdeyiz. Ee, burayı özleyeceğim. Plan ve Bütçe Komisyonumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Tekrar e, çok çok teşekkür ediyor. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Elbette buraya size de herhalde e, üç beş gün içerisinde geleceğiz. Tam tarihi hatırlamıyorum ama on yedisinde mi? on yedisinde sizlerle birlikte olacağız. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen hakkınızı helal ediniz. Ee, zaman zaman hata yaptığım, yanlış ifade kullanmış olduğum anlar olabilir. Ee, neticede hepimiz insanız. Ee, e, her birinize çok çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Evet. Tekrar tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz Sayın Elvan.